Selamünaleyküm değerli dostlar. Herkese hayırlı günler. yirmi yedi Mart günlerden çarşamba. Herkesin Kadir Gecesi mübarek olsun inşallah diyorum. Şu an Aralık'tayız ve korunga ekme işlemini gerçekleştiriyoruz. Arılığın üst kısmına. Tarla boş durana kadar üst kısmını korunga ekerek en azından hem arının faydalanacağı bir şey olsun diye değerlendirmek için bu şekilde kullanmaya çalışacağız. Tabii korungayı ekerken de şöyle şu ortadaki küçük vişne ağacının alt kısmına şöyle ekiyoruz. Yukarı kısmı da kendimize fasulye, biber, domates, bal kabağı tarzında şeyler ekeceğiz inşallah. Bakalım o şekilde onları da büyütürsek göstermiş olacağız. Korunga da böyle bir şeymiş değerli dostlar. Biz ektik. Gerisini Allah'a bıraktık inşallah. Nasip olursa, iyi bir korunga yetişirse arı da ondan beslenmiş, faydalanmış olur inşallah. Bakalım. Son çiçek açmış, bol bol çiçekli halini de nasip olursa çekeriz. O zaman da göstermiş oluruz. Değerli dostlar, herkese hayırlı günler. Tekrardan herkesin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum.